Bugün yanımda Çağın var. Çağın Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu'nu temsilen burada bulunuyor. Merhaba Çağın.
Merhaba Kıvanç.
Ee, öncelikle Çağın, sen kimsin?
Ee, ben Özgürlük Araştırmaları Derneği proje koordinatörüyüm. Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu'nu e, koordine ediyorum. Aynı zamanda hukuk öğrencisiyim. Son sınıf hukuk okuyorum. Ee, öyle.
Peki e, Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu e, tam olarak ne?
Türkiye son e, on beş yirmi senedir alkol üzerinden aslında e, fahiş bir şeyle karşı karşıya. Yani e, tırnak içerisinde bir ayrımcılık, tırnak içerisinde bir e, müdahaleyle karşı karşıya, bir intervention'la karşı karşıya. E, ve bu aslında şey, yani uğruna siyaset yapılamayan, bir nevi siyaset dışı kalmış bir mesele siyasi karar alıcılar tarafından ki zaman içerisinde bu yirmi senelik tarihte hani genelge düzeyinden kanun düzeyine, kanun düzeyinden Cumhurbaşkanı kararının düzeyine kadar e, step by step, basamak basamak artarak ağırlaşan bir durum. Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu bu ağırlaşan, alkole yönelik ağırlaşan müdahalelere, hayat tarzı müdahalelerine karşı e, yükselen sivil bir ses, bir sivil toplum kuruluşu. E, yaptığımız şey de bu aslında şeylerin, e, alkole yönelik kısıtlayıcı politikaların bu kısıtlayıcı doğasını bir nevi incelemek, bunları irdelemek, kamuoyuyla paylaşmak, kamuoyuyla bunun neden yanlış olduğunu, neden işte mesela alkol tüketimi olmayan bir ülke olan Türkiye'de bu kadar ağır, fahiş alkole yönelik kısıtlamalar e, uygulandığını, bunun işte yarardan çok zarara yol açtığını, e, bir, bir, bunun gibi aslında e, birçok gerek akademik gerekse e, kimi zaman sosyal izleme yoluyla paylaşan, farkındalık yaratmaya çalışan bir sivil toplum kuruluşu.
Anladım. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Alkol zararlı bir şey değil mi? Yani devletin bu konuda bir takım vergiler koyması ve bunun önüne geçmesinin ne gibi bir zararı var?
E, aslında bu şöyle bir durum, yani e, alkol zararlı, doğru, kesinlikle ve hani regüle edilmesi de e, gereken bir şey bir noktada, isabetli olabilen bir şey. Yani ama baktığımız zaman örneğin kola da zararlı, mesela ağır yağlı yemekler de zararlı, ne bileyim benzin de zararlı, egzoz da zararlı, çevreye zararlardan konuşuyoruz. Şimdi zarar çok geniş bir kavram. Gel gelelim bunu bir kenara koyalım. Şimdi zaten bu özel tüketimin tanım icabı, yani Şudur, işte negatif dışsallığı azaltmak. Yani ben bunu tüketirken topluma ve çevreye verdiğim negatif e, dışsal etkiyi devlete bir noktada para ödeyerek, yani bunun harcını vererek ben bunu azaltmak istiyorum. Teoride bu öyle bir şey. Gel gelelim iki sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bir alkol zararlı dedik, bunu kenara koyalım. Özel tüketim noktasında problem şu. Şimdi bu özel tüketim vergisini teorize eden ülkeler Avrupa ülkeleri. Ki zaten Türkiye'de Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde gelmiş bir aslında norm bu, mevzuat bu. Şimdi bu çerçevede bir Avrupa ülkelerinin alkol tüketim rakamlarına bakalım. Yıllık kişi başı ortalama on litrenin üzerinde. Fransa, Almanya, Avusturya, Çekya, bunların hepsi bu şekilde e, ağır alkol tüketim rakamları kaydeden ülkeler. Bir de Türkiye'ye bakalım. Yıllık kişi başı bir litre ile bir buçuk litre arasında oynuyor ve bin dokuz yüz altmıştan beri böyle. Yani vergi yokken de böyle, vergi varken de böyle. Şimdi bu durumda evet zararlı ama bu vergiler bu zararı önlemiyor. Aslında etki yaratmıyor. Yani vergi varken de alkol tüketiliyor, vergi yokken de alkol tüketiliyor. E, ver, her şey zararlı. O zaman kolada da vergi olsun, yağda da vergi olsun gibi gibi aslında birçok sorun e, karşımıza çıkıyor. O nedenle biz şunu öneriyoruz. Yani alkolde tabii ki Ö T V kaldırılsın diyoruz. Bu alkol politikalarını izleme platformunun en temel sloganlarından bir tanesi. Ama zarar azaltma perspektifinden biz regülasyonlar yapılması gerektiğine inanıyoruz. Yani karar alıcıların siyaset mekanizmasının alkol tüketimindeki zararı nasıl azaltabileceği konusunda sosyal politikalar geliştirebileceğine inanıyoruz. Yani burada devlet müdahalesinden, devlet kısıtlamasından bahsetmiyoruz. Örneğin mesela alkollü içki firmalarını her birçoğunda görürüz. Yani drink responsibly değil mi? Yani şey iç, bilinçli tüket. Yani bu mesela alkole vergi getirmekten çok çok daha efektif olabilecek bir şey. Veya işte bira şişelerinde don't, don't drink and drive yazar. Yani hem alkol tüketip hem de e, araba sürmeyin, kullanmayın yazar. Gibi gibi aslında bu zararı önleyici politikalar geliştirilebilir ki geliştirilmelidir. Ama vergi ne zararı önlüyor ne de aslında olumlu bir etki yaratıyor. Yalnızca olumsuz etki yaratıp işte insanları kaçak içkiye, başka e, uyuşturucu maddelere yöneltiyor gibi düşünebiliriz.
Peki kaçak içki konusunda yani Türkiye'deki durum ne? Ve bir de şey yani kaçak içki neden daha zararlı? Yani bunun da üzerinde bir durabilirsek iyi olur.
Yani aslında neden zararlı konusu biraz denetimsizlikten ileri gelen bir şey. Yoksa baktığımız zaman yani kaçak içki olarak tabir ettiğimiz şeylerin kahir ekseriyeti vergi kaçağı içkiler. Yoksa kaçak içkiyle sahte alkol her zaman birbirini e, örtüşen kavramlar olmuyor. Yani insan öldüren, e, tehlikeli olan, toplum sağlığı için tehlike yaratan şey sahte içki. Gel gelelim denetimsiz olduğu için, bandrolsüz olduğu için hangisi kaçak, hangisi sahte içki onu bilemiyoruz. Yani burada aslında bu denetim vergi denetimiyle işte o e, T A P D K'nin yaptığı şey denetimi, e, işte bandrol denetimi bir noktada örtüşüyor. Bu o açıdan önemli. Yani bilemiyoruz. Bir yani bandrolsüz işte e, bir yerden eşten dosttan aldığınız bir içkinin işte içinde metil alkol mü var, bu sizi öldürecek mi, kör edecek mi gibi gibi sorulara cevap vermediği söz konusu, vermiyor olması söz konusu. O nedenle bunların her bir birçoğunu kayıt dışı tüketim şemsiyesine koyuyoruz. Kayıt dışı alkol şemsiyesine koyuyoruz. Çünkü bu denetimsizlik insanların canına mal olabiliyor. Ve şöyle bir denetimsizlik söz konusu. Yani yalnızca vergi denetimi değil tabii ki. Yani bandrollü içkinin, yani vergisini vererek satın aldığınız içkinin e, kaçak içki gibi, sahte içki gibi sağlık sorunlarına yol açmayacağını biliyoruz. Çünkü bu denetleniyor. Yani e, Tütün ve Alkol Piyasalarını Denetleme Düzenleme Kurumu bunu denetliyor vesaire vesaire. Yani öyle bir ayrım söz konusu aslında. Kaçak içkinin zararlı olması da bu şeyden ileri gelen bir durum. Yani denetliye, denetlenemiyor olmasından dolayı biz içeriğinde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ne tükettiğimizi bilmiyoruz ve güvensizlik oluşuyor ve neticelere yol açıyor. Yani bir tecrübe de var aslında. Yani kaçak içkinin işte e, kör, kör etmeden tut insan öldürmeye kadar e, artan bir e, zarar şeyi var. Tecrübe edildi bu Türkiye'de.
Şey peki dünya genelinde ne gibi bir uygulamalar var? Şimdi Avrupa hakkında konuştuk, hani Türkiye'de de benzer uygulamalar var dedik. Yani dünya genelinde şu ülke aslında çok doğru hareket ediyor. Biz de hani bunun gibi hareket etmeliyiz veya çok doğru hareket eden ülkeler yok. Biz burada şöyle şöyle şeyler yapabiliriz. Ne yapabiliriz?
Ee, şöyle yani bu noktada aslında çok doğru hareket eden bir ülke açıkçası söylemek çok güç. Yani ne Amerika ne Avrupa Birliği ülkeleri ne işte e, Avrupa Konseyi ülkelerinin gayri ekseriyetin bu konuda e, isabetli bir politika geliştirmiş olduklarını şu ana kadar söyleyemiyoruz. Bunun birkaç temel sebebi var. Şimdi e, sebeplerden bir tanesi bu ülkelerin, yani Batı ülkelerinden bahsediyorum şu an için ki genelde ekseni biz Batı ekseni tutmaya gayret gösteriyoruz. Yani Türkiye'yi kıyaslarken Batı ülkeleriyle kıyaslamaya gayret gösteriyoruz. Ee, sorun şuradan ortaya çıkıyor. Çok fazla alkol tüketiyorlar. Yani gerçekten kişi başı yıllık saf alkol e, tüketim ortalamaları on litreyi aşıyor. Düşündüğümüz zaman bu cidden fazla bir rakam. Yani e, tahayyül edilemeyecek derecede belki de. Şimdi bu atmosferde sizin gerçekten katı regülasyonlar getirmeniz bir noktada şey oluyor. Yani me- meşru oluyor. Yani bunu en azından siz tabana anlatabiliyorsunuz. Halkınıza anlatabiliyorsunuz. Bakın işte alkol e, bu kadar fazla tüketildiği zaman böyle sorunlara yol açabiliyor ve biz fazla tüketen bir ülkeyiz. Biraz dikkat etmemiz gerekecektir. O yüzden vergi de koyabiliyorsunuz. İşte örneğin Fransa gibi yirmi ikiden sonra satış yasağı da getirebiliyorsunuz. Amerika gibi işte bu toplu alanlarda, sos, nasıl diyeyim, açık alanlarda alkol tüketimini engelleyebiliyorsunuz. Parklarda vesaire. Ama tüm bunların bir sebebi olur. O da nedir? Aşırı alkol tüketimi ve bunların ortaya çıkardığı sonuçlar, istenmeyen sonuçlar. Şimdi Türkiye'yi biz bu ülkelerle kıyaslamaya kalkarsak, ki yapıldı. Özellikle bu iki bin on üçte yirmi iki yasağı devreye gireceği zaman işte Fransa'da da böyle, Avrupa'da da böyle veya ne bileyim işte Bir genç çıkıp diyor ki işte ben işte sokaklarda, metroda e, bira tüketemiyorum Türkiye'de. E diyorlar Avrupa'da da böyle. Doğru. Avrupa'da da böyle. Ve Avrupa'da yanlış yapıyor. Çünkü neden? E, bunlar zarar azaltma politikaları değil. Bunlar yasaklama politikaları. Bunlar e, e, nasıl diyeyim, müdahale politikaları. Yani devletin aslında ben senden iyisini bilirim, en doğrusunu ben bilirim, bunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın deme politikaları. Her şey aslında bu zarar azaltma perspektifine geliyor ve bu yanlışın Avrupa ve dünya ülkelerinin geneli için, yani aslında bizim şu an şu ülke doğru yapıyor e, diyemememizin en temel sebeplerinden bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü'nün tamamen yasaklayıcı bir politika gütmesi bu noktada. Yani gerçekten de alkol ve sigara asla tüketilmesin, asla üretilmesin noktasına gelecek derecede, ki bu dünyanın aslında sağlık konusunda en yetkili organizasyonu, uluslararası organizasyonu. Böyle aslında bir noktada düşüncesizce tasarlanmış, yalnızca tek bir eksenden tasarlanmış. Yani hak ve özgürlüklerin işte bir hak e, ekseni olur. Bir de işte ortaya çıkardığı değer, yani hak değeri vardır, bir de toplumsal öbür değeri vardır. Yani bunlardan bir tanesini benimserseniz, yani yalnızca sağlık odaklı olalım olmaz. Hak odaklı da olmak gerekir. Bu dengeyi tutturabilmek önemli ve Dünya Sağlık Örgütü bunu yapamıyor. Ülkeler de bundan aslında bu politikalardan bir nevi daha kolay olduğu için. Çünkü teraziyi tutturmak daha zordur. Hadi ben tutayım da bir taraftan hak ve özgürlüklere değer vereyim, bir taraftan da insanların sağlığını gözeteyim demek daha zordur. Fakat bunu yapmak gerekir. Ve bunu yapan da bir ülke göstermek çok zor şu anda.
Dünya Sağlık Örgütü'nün hani bu konuda çizdiği belli başlı e, politikalar var mı? Yani ülkelere belli başlı regülasyonları koyuyor mu?
Ee, yani tavsiye kararları yayınlıyor, tavsiye metinleri yayınlıyor, politika, politika e, yapım yani politika tavsiyeleri yayınlıyor. Ve şöyle söyleyebilirim, yani Dünya Sağlık Örgütü'nün alkol tüketimine yönelik istediği politikalar için Türkiye bir örnek. Yani bunu istiyor. Fahiş vergiler istiyor, fahiş kısıtlamalar, erişim kısıtlamaları istiyor. Yani bandrollü içkiye erişim güç olsun, erişen de bedelini ödemek suretiyle, bu negatif dışsallığı bir noktada e, şey yapmak suretiyle, gerçekleştirmek suretiyle tüketsin istiyor. Biz de şunu söylüyoruz, e, yani Türkiye bir sizin istediğiniz politikalara bir örnek Dünya Sağlık Örgütü. Gel gelelim, madem konumuz sağlık, o zaman kaçak içkiden hayatını kaybeden insanları biz nereye koyacağız? Yani alkol gibi inelastik, yani fiyatını arttırdıkça tüketimi o noktada e, azalmayan, yani arasındaki bu lastik şeyi, e, elastisitesi fazla olmayan bir e, tüketim kalemi böyle fahiş, fahiş vergilerle şey yapılamaz bir anda. Yani insanlar bunu talep etmekten bir anda vazgeçmeyecekler. Ne yapacaklar? Ucuz alternatiflere yönelecekler. Yani adam E, X markasının kaliteli birasını tüketiyorsa zam mı geldi? Bir alt markaya geçecek. Zam mı geldi? Bir alt markaya geçecek. E, en sonunda ne yapacak? Kaçak içkiye e, geçecek. Yani bir anda şunu demelerini beklemeleri insanların sosyal politika yapımı konusunda biraz e, eksik olunduğunu gösteriyor. Yani alkole vergi geliyor. Demek ki ben içmemeliyim. Hatta demek ki bu kötü bir şeymiş. Aslında bu yani modern demokrasilerin, modern günümüz dünya, günümüz demokrasilerin daha doğrusu en fahiş yanlışlarından bir tanesi. Yani bir şeyin yanlış olduğu düşüncesiyle vergilendirilmesi halinde insanların evet bu yanlış bir şeymiş, ben bunu yapmaktan hemen vazgeçmeliyim fikir e, telakkisi içerisine gireceklerine inan, inanıyor modern devletler. Gerçekten burada bir inanç mı var yoksa vergi e, kazancı mı e, dikkate alınıyor burada? Onu bil, onu parantez içinde soru işareti olarak koymak zorundayız. Ama netice bu böyle olmuyor. Yani e, siz fahiş vergi getirdiğiniz zaman insanlar ucuz alternatiflere yöneliyor ve ucuz alternatifler gerek toplum sağlığı için gerekse bireysel sağlık için çok çok daha aslında tehlikeli olabiliyor.
Peki burada Türkiye'nin izlediği politikalar e, sizin perspektifinizden oluşum olarak sadece Dünya Sağlık Örgütü'nün e, tavsiyeleri sebebiyle mi yoksa özel hayata e, müdahale söz konusu mu? Çünkü e, devleti yöneten organizmanın belli başlı bu konularda bir tutumu var. Hani sizin bu konudaki bakış açınız ne? Bir de e, Türkiye'deki kaçak içki tüketimi dünyaya oranladığınızda daha mı yüksek yoksa hani aşağı yukarı aynı şeylerde mi?
Ee, İkincisinden başlayalım.
Hı hı.
Şöyle, yani kaçak içki kara borsasının e, yoğunlukta olduğu yerler, yani kaçak içki kara borsasının kuvvetli olduğu yerler genelde alkolün ya Türkiye gibi fahiş bir yük altında kaldığı ya da İran gibi tamamen yasaklandığı ülkeler. Biz bu medya izlemesini yaparken uluslararası haberlerle de karşı karşıya kalıyoruz ve İran'da iki üç ayda bir toplu ölüm haberleri alıyoruz sahte içkiden dolayı. Yani birisi yapıyor, çevresine satıyor ve çevresindeki herkes hayatını kaybediyor İran'da. Alkolün yasak olduğu İran'da. Yani zaten bu mantıklı. Yani ne kadar aslında şeyse, şeffafsa, ne kadar erişilebilirse zaten böyle insanlar kimse şey değil yani kimse e, canını yolda bulmadı. Yani herkes tabii ki yaşamak isteyecek. Kimse ben e, yani kötü yaşayayım diye bu şeyi tercih etmiyor. İnsanlar bandrollü içkiye erişemedikleri için alternatiflere yöneliyorlar ve bu alternatifler onların maalesef hayatını kaybetmesine sebep oluyor. Yani bu aslında bir şey değil. E, alkol e, erişilebilir durumda olsa insanların dikkate alacağı bir alternatif değil. Bunu e, bir noktada göz önünde bulundurmak gerekiyor. Türkiye örneğine geri dönersek, Türkiye elbette gerekçesinde özellikle Ö T V teorisi bakımından, Ö T V, yani alkolün Ö T V'lendirilmesi anlamında gerekçesinde gerekse bu işte yirmi iki yasağı gibi, işte bir takım lokasyonlarda satılmamasına yönelik yasaklar gibi alkolün Avrupa veya Avrupa Birliği normlarına ve Dünya Sağlık Örgütü'ne dayandırıyor Tüm bu bir noktada kısıtlamalarını. Ama sorun şu işte, yani sorun alkol tüketmeyen bir ülkede bu kısıtlamaların yapılmasının ne kadar ölçülü ve ne kadar sağlıklı olduğu sorusu gündeme geliyor. Yani bu işte en temel aslında ilişki. Yani sizin yıllık kişi başı saf alkol tüketiminiz on litrenin üzerindeyse Fransa gibi bu kısıtlamaları yapıp bir sonuç elde edebilirsiniz. Fakat Türkiye gibi bir litre civarlarındaysa bu kısıtlamalar hem size bir pozitif sonuç vermeyecektir hem de aksine negatif olarak geri dönecektir. Yani Fransa'da bu çalışmayı yapsaydık biz belki de o on litrenin altına indirebildiğini görecektik. Veya ne bileyim gerçekten de aşırı alkol tüketiminden hayatı çekilmez hale gelen insanların bundan kurtulduğunu belki de görecektik. Bilmiyorum, araştırmadık. Fakat Türkiye'de kesin ve kesin söyleyebilirim ki hiçbir işe yaramıyor, hiçbir pozitif faydası yok. Çünkü bin dokuz yüz altmışlardan beri aynı tüketim rakamları var, hala aynı tüketim rakamları var fakat vergi geliri ne hikmetse artıyor. Yani bunu aslında tartışmak gerekir.
Ha, peki şimdi sizin ortaya koyduğunuz bir oluşum var. Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu. Benzer oluşumlar dünyada var mı? Ve hani ne kadar etkinler?
Ee, var, yani alkol özelinde olmasa bile aslında bu e, devletin e, şeylerine ilişkin, yani devletin e, nasıl demeli, yani müdahale ettiği, nanny state dedikleri şey bu. Yani işte devletin tıpkı bir işte bakıcı gibi sana bunu yapma, bunu yeme, işte buna dokunma dediği devletlerde, Avrupa Birliği ülkeleri bunun başını çeken ülkeler, buna karşın yani işte tüketicinin hakkını ve bireysel aslında bireysel e, özgürlüğü, bireysel özgürlükleri ön plana koyan oluşumlar var. İşte libertaryen e, örgütlerin, libertaryen sivil toplum kuruluşlarının kahir ekseriyeti bu noktalarda çalışmalar yapıyor. Bunun en aslında temel e, örneği Avrupa Birliği için e, elektronik sigara. Bu vape dedikleri şey. Vape Avrupa Birliği'nde şipşak yasaklandı. Kimse sebebini anlamadı. İşte patlıyor dendi. E, şirketler bunun için regülasyonlar getirdi. Artık patlamıyormuş. İşte bu yani binde birlik bir e, orandan dolayı patlıyor dendi vesaire vesaire. Birçok karışık orada artık bunlar şey meseleleri. Yani sosyal politika değil bunlar. Background, yani arkada neler bitiyor bilmiyoruz. Kulisler neler konuşuluyor, kimle kimle pazarlık yapıyor bilmiyoruz. Fakat Avrupa Birliği'nde e, bu, bu tip yani aslında bireysel özgürlüğü geri plana koyup devletin bir hasta bakıcı gibi size böyle bunu yeme bunu yapma dediği durumlara karşı ses çıkartmaya gayret gösteren örgüt, örgütler, sivil toplum kuruluşları var. Genellikle de e, liberal, libertaryen çizgiden kuruluşlar bunlar.
Bu oluşumlara neden ihtiyaç var peki? Hani biraz konuştuk aslında bu konuda.
E, ya,
Yani işte kaçak alkol tüketimi konusunda Ama neden spesifik olarak böyle bir kuruluşa ihtiyaç var? Yani ne gibi bir açığı kapatıyor devletin alkol politikalarını izleme platformu?
Aslında şöyle, yani Türkiye'ye geri dönelim. Türkiye örneği üzerinden cevap vermek daha kolay olacaktır bu soruya. Şu şekilde, şimdi bu aslında sivil toplum niye gerekli sorusu gibi bir şey e, haline getirilebilir. Yani neden sivil topluma ihtiyacımız var sorusu gibi. Şu, şu yüzden, şimdi e, Türkiye'de ana muhalefet partisi var değil mi? Türkiye'de muhalefet partiler de var. İşte bir altılı masa ittifakı var. Ha, habire politika üretiyorlar ve işte habire bir vaatte bulunuyorlar. Habire bir işte iktidar değişiminde yaratacakları e, sosyal, hukuki, ekonomik tablonun bir noktada insanlara anlatıyorlar, vaat ediyorlar. Şimdi iki bin on üçten beri Türkiye'de alkolün fiyatı her altı ayda bir artıyor. Zam, yani Ö T V'si artıyor. Vergisi, e, Ö T V'si her altı ayda bir zamlanıyor. Bu kanun normu. Ö T V yasası madde on iki. Şimdi bu bir kenarda. İşte e, yani vergi oranı bir kenarda, kısıtlamalar bir kenarda. Pandemi döneminde mesela hafta sonları alkol satışı yasaktı. Ee, örneğin bu üç haftalık bir kapanma dönemi oldu. üç haftalık kapanma döneminde işte önce yasak değildi, sonra bir anda genelge tekrar çıktı vesaire, karışık bir konuydu. Muhalefetten bir milletvekili çıktıysa çıkmıştır. Fakat onun dışında, ki muhalefetten dediğimde C H P'den, yani yine muhalefeti bir geniş bir aslında toplumsal e, reaksiyon olarak alamıyoruz bu noktada da. Bir milletvekili konuştuysa, tweet attıysa atmıştır. Onun dışında herhangi bir sosyal bir e, refleks görülmüyor. Şimdi bunu anlamak kolay. Neden? Çünkü işte muhalefet alkol hakkında konuşursa muhalefetin işte üzerine çullanırlar. Bu ona karşı kullanılır vesaire. Şimdi siyasetten bunu anlayabiliyoruz. E peki alkol kullanan vatandaş e ben neyim demeyecek mi? Yani Türkiye'de alkol kullanan vatandaşlar var. Alkol yasak değil. Alkol satılıyor, e, işte üretilebiliyor, işte vergisini vermeniz halinde dağıtılabiliyor vesaire vesaire. Şimdi burada bu insanların hakkını kim savunacak? Yani bu insanların evet kardeşim sen de haklısın ya bu fiyatlar ne? Bu, bu kadar pahalı olur mu? Diyebilecek siyasi bir irade yok. O zaman sivil bir irade olması gerekiyor ki sivil irade insanların bu kaygılarını toplayabilsin. Ee, alkol politikalarını kurduğumuz e, dönemden itibaren aslında en çok karşılaştığım ve beni en çok e, açıkçası duygulandıran mesajlardan bir tanesi şu. İşte böyle bir şeye ihtiyacımız var tam. Mesela insanlar paylaşıyor, retweetliyor, birisini etiketliyor. Bak işte tam bizlik bir platform. Bak işte tam bizim kaygılarımıza cevap verecek bir platform. Niye? Çünkü bu insanları siyaset yalnız bıraktı. Yani ana muhalefet tüm kaygıları dile getirmeyi bilirken alkol tüketen vatandaşlar için hiçbir şekilde politika üretilemez oldu. Ama çıkıp yani bir rakının Ö T V'si yüzde iki yüz seksen olur mu şeklinde bir soru. Yani kaldırılsın demenize gerek yok bir muhalefet partisi olarak. Bunu şu an sizden istemiyoruz ki neden kaldırılması gerektiğini de biz eğer bizim iletişime geçerlerse anlatmaktan büyük mutluluk duyarız. Ama bunu bunun denmiyor oluşu, neden sivil topluma ihtiyacımız var, neden devletin alkol politikalarını izleme platformuna ihtiyacımız var sorusunun bir cevabı oluyor. Çünkü insanlar bu noktada kaygılı, insanlar en temel hak ve özgürlüklerini tecrübe edemiyorlar, tatbik edemiyorlar ve e, hayat kayıpları gündeme geliyor. Kaçak içki meselesi gündeme geliyor. Tüm bunları birisinin, bir platformun, bir grubun çıkıp e, söylemesi gerekiyordu. Biz elimizden geldiğince bunu yapmaya gayret ediyoruz.
Ya peki bunları yaparken ne gibi faaliyetler üretiyorsunuz? Bir de ileride platform olarak hani şöyle büyük bir projemiz var. Hani buraya varmaya çalışıyoruz. Hani böyle bir proje gerçekleştirmeye çalışıyoruz dediğiniz projeleriniz var mı? Genel olarak projeleriniz ve faaliyetleriniz neler?
E, faaliyetlerimiz aslında şöyle özetlenebilir. Bir izleme faaliyetimiz var. E, izleme platformu olduğumuz için bu e, izleme faaliyeti şu şekilde ilerliyor. Türkiye'nin kayıt dışı alkol tüketim verilerini günü gününe izliyoruz. Yani her gün bize medyadan haber düşüyor. Şu kadar kaçak içki, şurada operasyon, şurada işte şu kadar kişi adli işlem yapıldı, şu kadar kişi maalesef hayatını kaybetti gibi gibi veriler bize düşüyor. Biz her bir veriyi, medya verisini, medya okumasını Excel'de depoluyoruz. E, depoladığımız bu verileri düzenleyip işte e, tablolaştırıp üç ayda bir kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu bizim temel faaliyetimiz aslında. Yani temel faaliyetimiz Türkiye'de kayıt dışı tüketim bakımından neler yaşanıyor? Türkiye'deki alkol politikalarının, yani bu işte fahiş vergiler, fahiş erişim kısıtlamalarının, tüm bunlarının somut neticesi ne oluyor? Sonucu ne oluyor? Bunu aslında bir nevi somutlaştırıp bir insanlara, kamuoyuna bunu anlatmak. Bakın işte sizin haklarınız e, engellenirken bu neticeler ortaya çıkıyor demek ve karar alıcılara bakın bu alkol politikaları bir işe yaramıyor. Aksine böyle gerek devletin vergi kaybı olsun, gerek kaçakçılık faaliyetleri olsun, gerekse e, vatandaşın maalesef hayatını kaybetmesi olsun. Tüm bunlar gündeme geliyor ve bunu karar alıcılara anlatıp aslında değiştirmek istiyoruz açıkçası. Temel projemiz bu yani. Temel projemiz hak odaklı politikalar benimsensin. İşte bu illa ben yasaklayacağım, illa işte bu kadar vergi koyacağım politikaları bırakılsın, zarar azaltma politikaları gündeme gelsin. Zarar azaltma perspektifi benimsensin. Hak ve özgürlükler temel alınsın. Yani insanlar bir birey olarak karar verebilir. İstiyorum, ben alkol tüketmek istemiyorum. Bunu istiyoruz sadece. Yani bu karar zorlanmasın. Devlet eliyle hayır alkol tüketemezsin, tüketeceksen şu kadar ödemelisin gibi e, müdahaleler, hayat tarzı müdahalelerine karşı çıkıyoruz ve bunun değişmesini istiyoruz.
Peki size nerelerden ulaşabilir insanlar?
E, Twitter, Instagram, <laughs> web sitesi, mail, yani her yerde varız aslında. Her yerde de olmaya çalışıyoruz. Her yerde insanların, e, her yerde görünür olmak suretiyle aslında alkolü, alkol tartışmalarını kamusal alanın içerisinde e, geri getirmek istiyoruz. Yani iki bin on üçten beri işte bu reklam yasaklarıyla sistematik olarak kamusal alandan dışlanan alkolü tartışılabilir bir hale getirmek istiyoruz. Hatta bu noktada şunu da söyleyebilirim. Yani tartışabilim, tartışabilmek istiyoruz derken yani yalnızca biz işte kendi e, bulgularımızı, kendi argümanlarımızı sunalım istiyoruz demiyorum. Ben karşıt fikirli bir insanla da, karşıt fikirli bir vatandaşla da bu konuda tartışabileceğimizin de altını çizmek istiyorum. Yani yeter ki alkol tartışmaları dahi kamusal alanın bir parçası olsun. Yeter ki e, sessiz sessiz e, alttan alttan dışlanmasın.
İnsanlar sizi dinleyip sizin düşüncelerinize katılırsa bireysel olarak ne yapabilirler? Ya da bireysel olarak hani belli bir noktaya kadar gidilebilir işin sonunda. Size nasıl destek olabilirler?
Yani aslında en büyük destek bu noktada görünürlük e, olur. Yani görünürlüğümüze ne kadar katkı sağlarsanız ki e, yani paylaştığımız raporlar olabilir. E, yaptığımız işte mimler yapıyoruz, e, günlük tweetler atıyoruz. Yani bunlar ihtiyacımız olan en yegane şey aslında bir noktada görünürlük ve karar alıcıların bir noktada masasına ulaşabilmek. Yani karar alıcıların evet böyle platform da varmış, bu böyle dertleri varmış demelerini sağlamak. En büyük yardım da bu noktada aslında e, görünürlük olur. Onun dışında farkındalık, farkında olsunlar. Yani eğer alkol tüketiyorlarsa tükettikleri biranın ne kadarının vergi olduğunu, tükettikleri rakının yüzde kaçının vergi olduğunu bilsinler. Alkol tüketmiyorlar ise de e, alkol tüketen vatandaşların böyle aslında bir noktada e, ölçüsüz denebilecek bir külfetin altında olduğunu ve bunu yapmaya bir noktada vakıf bir iradenin yarın öbür gün onların da aslında keyif aldığı e, herhangi bir ürüne, tüketim ürününe, yasal bir tüketim ürününe e, uğrayabileceğini, rastlayabileceğinin farkında olsunlar bizim için yeterli. Yani bu farkındalık e, yeter de artar bile bizim için.
Peki bireysel olarak veya kurumsal olarak bu konularda rapor veya bülten gibi şeyler yapıyor musunuz?
Evet, alkol politikalı olarak bir raporlama faaliyetimiz var. Yani aslında tüm bu anlattığımız e, meselelerin, tüm bu is, e, e, işaret etmeye çalıştığımız tüm bu sorunların bir nevi akademik arka planını irdelediğimiz e, raporlarımız mevcut. Şu ana kadar e, iki tanesi yayınlanmış durumda. Bir tanesi bu ilk bahsettiğim işte Türkiye'nin e, ve Avrupa'nın alkol politikanın kıyaslanmasına yönelik. Yani Türkiye'nin tüketim miktarı bu, Avrupa'nın tüketim miktarı bu. Fakat aynı e, kısıtlama uyguluyorlar. Demek ki burada bir ölçüsüzlük olmalı sorusuna ilişkin. Bir diğeri e, reklam yasaklarına ilişkin. Türkiye'de iki bin on üçten beri sistematik olarak ve mutlak olarak alkol içkilerin reklamını yapmak yasak. E, bunun gerekçesinin olup olmadığını, işte varsa gerekçesinin isabetli olup olmadığını, dünyadaki örneklerin ne olduğunu ve aslında olması gereken düzenlemenin ne olabileceğini tartıştığımız bir rapor bu. Son raporda e, yakın zamanda yayınlanacak bir üçüncü raporumuz var. Bu önümüzdeki aylarda yayınlanacak. O da aslında Türkiye'nin alkol politikalarını bir noktada siyasi tarih e, suretiyle, siyasi tarih okumacılığı suretiyle bir noktada irdelemeye çalışan, nereden başladı, nereye geldi, ne gibi vaatler verildi, verildi, neler söylendi, neler tutulmadı, Nasıl bir aslında Türkiye'deydik, nasıl bir Türkiye'de olduk sorusunun bir noktada cevabını aramaya çalıştığımız e, bir rapor. E, ta, yani gerek senin takipçilerin gerekse bizim takipçilerimiz her zaman e, internette bulabilirler web sitelerimizden. Öyle de onu geçmiş olayım.
İnsanlara vermek istediğin bir mesaj var mı?
Yani insanlara vermek istediğim mesaj, umarım e, bu durum, yani artık ölçüsüz durum diyeyim, e, değişir ve hani biz e, çok daha aslında makul, çok daha aslında e, anlamlı tartışmalar yapıyor oluruz bu noktada. İşte neden zarar azaltma perspektifleri, bunların ardını irdeliyor oluruz gibi gibi aslında e, bu fahiş zamlar ve bu fahiş kısıtlamalar bir noktada e, azalacaktır. Sonsuza kadar böyle gideceğine açıkçası inanmak güç. Fakat bu noktada e, insanlardan bizi destekliyorlarsa sabırlı olmasını, bizi desteklemiyorlarsa da yani ne derdimiz var, ne anlatıyoruz e, anlamaya çalışmalarını rica ediyoruz. Biz her zaman e, yani konuşmaya, tartışmaya, e, bir arada bulunmaya açık bir platformumuz, açık bir e, kurumuz. O, o, o surette e, bunu dile getirmek istiyorum.
Bizde olduğun için teşekkürler Çağın. Ee, Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu'nun e, Twitter, Instagram, sosyal medya bütün e, linklerini, bağlantılarını aşağıda bulabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri ve Devletin Alkol Politikalarını İzleme Platformu'nu takip etmeyi unutmayın. Hepinizi izlediğiniz için teşekkürler.